Hadi her şeyi geçtik de Selçuk Bayraktar'a bile bunu nasıl yapıyorsunuz ya? İftira atamazsın, yalan konuşamazsın. Hiç yüzünüz kızarmıyor mu? Eğer sizin siyaset dediğiniz şey buysa yerin dibine batsın siyasetiniz. Şu T üç Vakfı'nın üzerinden çekin ellerinizi ya. Veli Ağbaba hadi çık da söyle, ben yalan söyledim, iftira attım desene. Yok, dilim varmıyor değil mi? Öyleyse otur ve izle. Konuya orta yerinden girelim. Böyle lafı eğip bükmeden, evirip çevirmeden anlatalım. otuz bir Mart yerel seçimleri öncesinde o ajans marifetiyle daha da bir ön plana çıkan o kirli siyasete alet edilmedik son şey T üç Vakfı ve Selçuk Bayraktar olmuştu. Ama ona da sıra geldi. Ona da diyorum çünkü gerçekten T üç Vakfı'nın bu ülkeye, bu memlekete, bu topraklara, özellikle de bu gençliğe, yani hem bugünümüze hem de geleceğimize kazandırdıkları siyaset üstü bir meseleydi. Tarafların, fanatizmin üzerinde, ideolojilerin üzerinde, hatta partilerin, kişilerin ve kurumların üzerinde bir mesele T üç Vakfı. Ya biri bana söylesin, İHA ve SİHA'ların semalarımızda uçmasından, yeni teknolojik ürünlerin ülkemizde bizim evlatlarımız tarafından planlanmasından, üretilmesinden niye rahatsız olur ki bir insan? Atak helikopterlerimizden, kirpilerimizden, o Roketsan'ın ve Aselsan'ın ürettiği füzelerimizin o Türk bayrağı mührüyle düşmana korku salmasından niye rahatsız olur ki bir insan? İnsansız hava araçlarımızın her gün biraz daha ileriye gitmesi için atılan adımlardan gerçekten bu memleketin çocukları niye üzüntü duysun ki? Bundan Merkel çekinsin, Yunanlar tırnaklarını yesin, Amerikalılar hayretle izlesin. Bu gayet normal bir şey. Ve biz neden böyle bir şekilde tutum izlemeyi seçelim? Bu yapılan işler bu ülkenin, bu memleketin, bu devletin her çağda, her dönemde işini kolaylaştıracak şeyler değil mi? İstikbal göklerdedir sözünün ete kemiğe bürünme hali değil midir bu? Daha da ilerisi bağımsızlık mücadelesi değil midir bu? Eğer tüm bunlardan rahatsızlık duyuyorsanız, pardon da siz kimin tarafındasınız? Veya siz kimin ağzıyla konuşuyorsunuz demezler mi adama? Bak gene adam dedim. Neyse, lafın gelişiydi. Ciddi ciddi merak ediyoruz. O televizyon ekranlarından, o sosyal medya hesaplarınızdan attığınız iftiralarla, söylediğiniz o yalanlarla kimi itibarsızlaştırmaya çalışıyorsunuz? Veyahut da da amacınız ne? Hatırlayın, çıktı C H P'li milletvekili Veli Ağbaba ne dedi? Yerel seçimler öncesinde sosyal medya hesaplarından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin T üç Vakfı ile yaptığı o Deneyap Teknoloji Atölyeleri projesine tam kırk bir nokta bir trilyon destek verdi dedi. Hem de böyle Keş para verdi. Öyle demişti Veli Ağbaba. Hatta o zamanki sloganı hatırlayın. Vakıflara, derneklere, şunlara bunlara giden muslukları keseceğiz diyorlardı. Böyle eli kolu dolu belgelerle kürsüden bir de yüksek perdeden konuşarak basın açıklamaları yaptılar. Hatta bunların genel başkanı ve parti grup sözcüleri günlerce Selçuk Bayraktar karalaması yapmıştı. Cumhurbaşkanının damadı Selçuk Bayraktar'a T üç Vakfı aracılığıyla kırk bir nokta bir trilyon destek verildiğini şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşıyorlardı sözde. Ama aslında dert başkaydı. Da vitrine koydukları şekil damat kelimesiydi. Bir de nedir bu damat muhabbeti ya? Vallahi billahi sıkıldık bu damat muhabbetinden. Hadi olsun senin de böyle mucit bir damadın. Onun işini konuşalım. Yaptığı işi alkışlayalım. Hatta ülkeye kattığı değerden dolayı onu tebrik edelim. Ama yok değil mi? Tabii. Sizin için ultra medeni olmak, itibarlı kişi olmak demek başka bir şey galiba. Neyse bunların hiçbir tanesine girmeyeceğiz. Selçuk Bayraktar ilk günden beri iftira ve asılsızdır bu söylenenler dedi. Selçuk Bayraktar değil böyle bir destek, bir kuruş dahi bu Deneyap protokolünden tarafımıza geçmemiştir dedi. Ama Veli Ağbaba durmadı ki. Yeni açıklamalar, hatta yeni beyin yakan çıkışlar ve o hararetli konuşmalarına ve iddialarına da devam etti. Selçuk Bayraktar bu söylediklerinizi kanıtlayacaksınız, ispatlayacaksınız dedi. Öyle ötede beride değil, tüm halkımızın önünde televizyon programlarında karşımda konuşacaksınız dedi. Cevap geldi mi? Yok. Selçuk Bayraktar Ahmet Hakan'ın programında çıktı, dedi ki kanıtlayamazsanız müfterisiniz, adam değilsiniz, incitirim sizi diyemedi beyefendiliğinden tabii. Oraları da biz dolduralım. Ama demiş kadar da oldu. Selçuk Bayraktar da bu işin peşindeyiz. Her şekilde kamuoyu önünde bu iftirayı, bu yalanı belgeleyeceğiz dedi. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile yapılan ve İstanbullu gençlerin de o ücretsiz eğitim aldığı Deneyap Teknoloji Atölyeleri projesini tek taraflı iptal etti T üç Vakfı. Tabii kaybeden kim oldu? İstanbul'un gençleri oldu. Ve ardından da bir hukuki süreç başlatıldı. Mahkeme taraflardan belge bilgi istedi. Eğer bir ödeme yapıldıysa bunun makbuzunu istedi Büyükşehir Belediyesi'nden. Mahkeme sonuçlandı ve karar verildi. C H P'li Ağbaba'nın iftiralarının karşısında T üç Vakfı ile İ B B arasındaki protokolden kaynaklı herhangi bir ödeme yapılmadığı anlaşıldı. Ve verilen kararla da bu iftiranın ilk sahibi olan gazeteci Orhan Uğuroğlu T üç Vakfı'na on beş bin lira tazminat ödeyecek. Biliyoruz bu konuyu hiç kimse konuşmayacak. Oo, o eski mesele. Ne alaka şimdi, olmuş bitmiş diye üzeri örtülüp geçiştirilecek. Hatta hiç kimse konunun ne olduğunu, nasıl olduğunu bile hatırlamayacak. Hani derler ya, doğru ortaya çıkana kadar yalan dünyanın etrafında iki tur atarmış diye. Sabahleyin Twitter'ına baktım Veli Bey'in. Yoğundu kendisi. Tekel esnafıyla birlikte bir basın açıklamasında bulunacakmış. Utanma var mı? Pişmanlık var mı? Yüz kızarması var mı? Olur mu hiç öyle şey ya? kırk bir trilyon kadar bir iftira, bir yalan, bir suçlama, bir kötü niyet, bir itibarsızlaştırma operasyonu Veli Ağbaba için bir görev. Onun penceresinden olay sadece siyaset ve siyasette de olur böyle şeyler. Aklının yetebildiği tek yer burası çünkü. Eğer Veli Ağbaba'da şu kadarcık omurga varsa, zerre miskal şeref varsa onda çıkar ben iftira attım der. Ben yalan söyledim der. Ben Selçuk Bayraktar'ın ve T üç Vakfı gibi göz bebeğimiz bir kuruluşun o gencecik mensuplarının hakkını yedim der. Öyle kuru kuru bir özürle geçiştirmek, hadi ya tamam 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 diyerek oldu bittiye getirmek yok. O eline alıp savura savura gösterdiğin o belgeleri böyle yuta yuta çıkıp helallik isteyeceksin Selçuk Bayraktar'dan. Şey pardon ya, bu sonu olmadı çünkü bunlar da haram helal kavramı olmadığından helalleşmek literatürlerinde yok adamların. Neyse dostlar, Selçuk Bayraktar bu ülkenin başına gelmiş en güzel şeylerden biridir. Uzun yıllar adından hayırla söz edilecek en değerli mühendislerinden biridir bu ülkenin Selçuk Bayraktar. Onun için Veli Ağbaba'nın ben büyük bir yanlış yaptım demesi gerekiyor. Senin gibi bir damadım olsa şükür secdelerinden kalkmazdım demesi gerekiyor. Hadi ne olacak, büyüklük sende kalsın, affet beni Selçuk Bey demesi gerekiyor. Ve bu tavır Veli Ağbaba gibilerini alçaltmaz. Aksine normalleştirir. Sakın hiç kimse kalkıp da siyasettir bu, olur böyle şeyler, işte ne bileyim konjonktör gereği herkesin siyasi hayatında olabilecek şeyler falan demesin. Ve sakın hiç kimse Selçuk Bayraktar'ın temsil ettiği ve doldurduğu yere çamurunu, pisliğini, kirini bulaştırmaya kalkmasın. Kapısının önündeki çöpü temizlemeye gücü yetmeyenler milli savunma hamlesine mühür vuran adamları diline dolamasın. O Adana'da Sahra Hastanesi tabelaları iki günde ellerinde kalanlar teknoloji hamleleri için gece gündüz çalışan adamları o boş muhabbetlerinin içine çekmeye çalışmasın. Musluk açmayı iş diye törenlerle basına duyuranlar T üç Vakfı'nın maddi manevi bu vatana kazandırdıklarını o çapsız siyasi gündemlerinin arasında konuşmasın. Fatih Sultan Mehmet'in o çakma tablosuna milyarlar verirken bütçesi olanlar bugün sağda solda üst geçitlerde böyle cafcaflı billboardlarla böyle bir zamanda milletten para dilenmesin. Selçuk Bayraktar ve ekibi değerdir dostlar. Hepimizin değeridir. Bu coğrafyanın el üstünde tutması gereken beyinleridir onlar. Ve bu beyni boş olanlar konuşup da gündemimizi meşgul etmesin. Zaten ülkeye bir faydaları yok bu tiplerin. Bari konuşup da gölge etmesinler. Onların beyinlerindeki zeka boşluğunu dolduracak yeteri kadar akıl var bu canını yediğimin ülkesinde. Anladınız? Çok mu ağır oldu bu ya? Neyse, kalın sağlıcakla.